Tarikata bağlı bir kişinin ailesi tarikata karşı ise kişinin ne yapması gerekir? Yani tarikata karşı da olsa ailesi tarikatını bırakmayacak bu arkadaş. Tarikatını bırakmayacak. Tarikat nedir? Tarikat İslam'dır. Tarikat daha güzel bir Müslüman olmak için girilen yoldur. Tarikat dinini, imanını, Kur'an'ını, kitabını, peygamberini öğrenmen için ders halkasına gidip kendisinden dinini öğrendiğin bir hoca efendiye tabi olduğun yoldur. İnsanın anası da babası da hiç kimse onu bu ilim yolundan, dinini öğrenmekten alıkoyamaz. O yüzden e, ailesi tarikata karşı olsa da kişi yoluna devam edecek.